Samsun-Ankara yolu üzerinde aşırı hızla motosikleti üzerine yatarak kullanan sürücüyü görenler şaşırdı. Samsun-Ankara yolu Sarıışık mevkisinde Kavak istikametine ilerleyen motosiklet sürücüsü yaptığı tehlikeli hareketleriyle sürücüleri şaşkına çevirdi. Kask takmayan motosiklet sürücüsü yaklaşık 100 kilometre hızla motosikletin üzerine yatarak ilerledi. Sağ şeritte kilometrelerce motosikleti üzerine yatarak kullanan sürücü kendi canını hiçe saydığı gibi trafikteki diğer sürücüleri de tehlikeye attı. Motosiklet sürücüsünün tehlikeli hareketleri seyir halinde olan sürücüler tarafından böyle görüntülendi.
Oha yani adama.
Samsun'un gündemini hızlı ve an be an canlı yayınlarla sizlerle buluşturuyoruz. Haber unsuru taşıdığını düşündüğünüz video ve fotoğrafları bize WhatsApp ihbar hattımızdan ulaştırabilirsiniz. Samsun Canlı Haber TV WhatsApp ihbar hattı devrede. 0555 020 02 22.